Biz bugün nereye geldik?
Dürümcüye.
Bir de önce nereye gitmiştik?
Hastaneye benim kulağım ağrıyordu ya.
Öyle mi?
Evet.
Doktora mı geldik?
Evet.
Peki doktor sana baktı mı?
Evet.
Ama doktor seni çok sevdi biliyor musun?
Evet ama benden video çekmek istemişti.
Aa, doktor senden video mu çekmek istedi?
Evet.
Aa, inanmıyorum. Ama burası ne kadar güzel. Burası hastanenin bahçesi mi?
Evet.
Senin yerinde çok güzelmişti. Bakabilir miyim biraz? Etrafa bakayım. Ay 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 harika. Barış burası ne kadar güzel. Ben sipariş vermiştim.
Evet.
Ne istemiştiniz?
Ben isterim.
O zaman bir tane çay alalım.
Ayran istiyorum.
Çay mı?
Çay, çocuk çayı.
Ben ayran istiyorum.
<laughs> Gerçi içiyor diyeceğim ama biraz komik olacak ama çay içiyor.
Ayran yok tatlım. O zaman ılık çay koyayım.
Evet evet ılık. Barış, sana dürüm istettim.
Ama bunu çıkart.
Neden sen dürümü... Ay şu dürüme bak Barış. Bunu sen mi yiyeceksin?
Evet.
Ben de yesem mi?
Anne bunu çıkartsana.
Ben yemeyeyim mi?
Bunu çıkart.
O ne elindeki ne?
Şeker, çay şekeri.
Çay şekeri. O zaman birazdan çayımız gelsin olur mu?
Evet. Tamam, onu üstüne açmaya çalışıyorum.
Peki kulağın hala ağrıyor mu Barış?
Evet.
Şimdi ağrıyor mu hala? Neden ağrıdı senin kulakların ya?
Çünkü çabuk su içtiğim için.
Çünkü soğuk su içtiğin için. Demek ki ne diyeceksin? Herkese diyeceksin ki kimse soğuk su içmesin. Kulaklarınız uf olur. Söyle bakayım.
Kimse çabuk su içmesin. Kulaklarınız uf olur.
Ama bana bakmadın. Ay bak çayın geliyor. Bak bak Barış çayın geldi.
Al bakalım sana çay.
Tamam.
Ay çay geldi Barış.
Bu da şeker annesi.
Teşekkür ediyoruz. Çay içeceksin Barış.
Anne benim küçük şekerim.
Dur bakalım şeker içine kıralım mı?
Anne benim bebek şekerim geldi.
Ay senin bebek şekeri. <laughs> O da farklı bir şey mi bebek şekeri?
Evet benim bebek.
Onur, ha bu şekerler minicik olduğu için bunlar bebek şeker diyorsun öyle mi?
Evet bunlar benim bebek şekerim.
Ha bebek şekerin. Ama onları ağzına atmak yok biliyorsun değil mi?
Tamam.
Çayın içine atacaksın. Aferin. Bir tane daha at. Bir tane daha. Onu soyup içine koyman lazım. Çünkü ayran isteyecektik. Ayran kalmamış. Soğuk içecek alamıyoruz. Ne yaptık biz de? Barış'a sıcak çay ve dürüm. Ama bu da çok güzelmiş. Barış biraz ben de yiyebilir miyim?
Evet.
Barış ben de azıcık yiyebilir miyim?
Anne açamıyorum bunu.
Açayım mı sana? Sıcak mı?
Hı hı.
Oh yarasın. <laughs> Sevdin mi? Ama hepsini bir kere de içme.
Tabii soğuk çay niye? <laughs> Barış bana bak. Barış bana bakar mısın bir?
Babam.
Hadi burada herkese hoşça kal de.
Kaka.
Hoşça kalın. Biz şimdi dürümümüzü yiyeceğiz, değil mi?
Evet.